Bakın şu nodül, nodül bakın. Bu nodül kök gibi, lateral kök gibi, yan kök gibi toprağın altında kalmış. Şöyle baktığınız zaman bunu kök sanarsınız. Halbuki bu zeytinin nodülü. Toprağın altına gömülmüş. Biz bu bahçeye ağaçlarımızda sararma var. Her şeyi yapıyoruz, bir türlü baş edemiyoruz şikayetiyle geldik. Her türlü ilacı da kullandık ama olmuyor diye. Bakın şu kök artık öyle bir kalınlaşmış ama bu kök saçak kök ve gereksiz bir kök. Bakın dibi de yok zaten. Bitkinin nefes alması gereken yer toprağın altında arkadaşlar. Bu sorunu çözmemiz lazım bizim. Aksi takdirde ne kullanırsanız kullanın sorunu çözemeyiz. Buradan sürgün olması gerekirken buradan saçak kök çıkıyor. Bitki metabolizmasına aykırı bir şey ve yazık ve günah. Bakın nodülü görüyor musunuz? Hala dibi. Şu tarafı alalım. Şu tarafı alalım. Bakın gövde tamamen ve tamamen toprağın altında. Yosunlamalar başlamış. Bu yosunlamaların nedeni de bu. Ağaç kabul etmiyor. Ama biz zorla bitkiye efendim bu senin gövden değil senin kökün diyoruz. Sonra da pahalı pahalı ürünleri atmamıza rağmen bu ağaçlar niye verim vermiyor? Bu ağaçlar neden sarı diye sitemde bulunuyoruz. Korkmayın arkadaşlar, kırın. Hiç